Merhaba arkadaşlar, sizlere güzel bir iğne oyası modeli anlatmaya çalışacağım. Sizlerden ricam kanalıma abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Herkese çok teşekkürler. Polyester ip kullanıyorum. dört numara örgü şişi ve dantel tığ kullanıyorum. Yatak takımları, havlu kenarları ve mevlüt örtüleri çalışabileceğiniz güzel bir model. Her rengi ayrı bir güzel arkadaşlar. Dantelin zemini için sihirli halka yapıyorum. İçine iki tane zürafa yaparak birinci sırama başlıyorum. Çeviriyorum. Sizler çevirmeden yapabilirsiniz. Tekrar çeviriyorum. Bu şekilde devam ediyorum. İkinci sıram için bu yuvaya ilmeğimi kapattım. Yandaki yuvaya arkadaşlar bu şekilde pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine düğüm atıyorum. Bakın böyle. Tekrar yandaki yuvaya iniyorum. Ara boşluktan girerek bu şekilde kapatıyorum. Tekrar yukarı düğüm atıyorum. Şimdi tekrar yandaki yuvaya yukarı, tekrar yandaki yuvaya inerek düğümümü atıyorum. Bakın ara boşluktan girerek bu şekilde kapatıyorum.
Ve ikinci sıramı tamamlıyorum. Üçüncü sıram için buraya düğümümü attım arkadaşlar. Şimdi buraya bu şekilde zürafalar yapıyorum. Ve sıramı tamamlıyorum. Dördüncü sıram için bu zürafanın içine ilmeğimi kapattım. Bakın bir, iki, üçüncü zürafamın içine bu şekilde ilmeğimi kapatıyorum. Tekrar iki boş bırakıyorum. Üçüncüsünün içine ilmeğimi kapatıyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Beşinci ve son sıram için tekrar bu zürafanın içine ilmeğimi kapattım. Şimdi yuvanın içine küçük bir zürafayla geçiş yapıyorum arkadaşlar. Tekrar yuvanın içine küçük bir zürafa yapıyorum. Ve buraya üç tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi tekrar küçük bir zürafa yapıyorum. Yandaki yuvaya geçiyorum. Bir zürafa büyüklüğünde aralık bırakarak tekrar içine bir tane küçük zürafa yapıyorum. Tekrar buraya üç tane pırpır yapıyorum. Tekrar küçük bir zürafa, yandaki yuvaya bir zürafa büyüklüğünde aralık bırakarak geçiş yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Orta parmağımın içinden dışına doğru böyle yaparak sihirli halka yapıyorum. Halkanın içinden tığımı geçiriyorum. İlmek alıyorum. Kapatıyorum. Şişe takıyorum. İlmek alıp kapatıp şişe takıyorum. Böyle çalışmak hem çok kolay hem de bütün pırpırlarımız eşit uzunlukta oluyor.
yirmi dört tane ilmek takıyorum şişe. yirmi beşinci ilmeği alıyorum, kapatıyorum ama şişe takmıyorum. Bir sıra zürafa yapacak uzunlukta ipimi kesiyorum. Tığımdaki ilmeği bu şekilde çekerek kapatıyorum. Çıkarıp kısa ipimden çekerek tamamen sihirli halkamı kapatıyorum arkadaşlar. Ve uzun ipime iğnemi takıyorum. Şimdilik kısa ipime dokunmuyorum. Normalde buradan devam etmem lazım arkadaşlar ama ben bir gerideki pırpıra düğüm atıyorum. Sökülmesin diye ve devam ediyorum. Bir zürafa büyüklüğünde pırpırlarıma düğüm atıyorum. Bu şekilde. Ve sıramı tamamlıyorum. Son olarak ilk düğüm attığım pırpırın içine bu şekilde bir zürafa büyüklüğünde düğüm atarak sıramı tamamlıyorum. Ve ipimi kesiyorum. Kısa ipimi de kesiyorum arkadaşlar. Ve burayı hafif yakıyorum ve kapatıyorum. Son düğüm attığım pırpırın içine tekrar en son düğümün yan tarafına beyaz ipimi sabitliyorum arkadaşlar. Sanki hiç ipimi kesmemiş gibi zürafa yapmaya devam ediyorum. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Sıramı tamamladım. İkinci beyaz sırama geçiyorum arkadaşlar. Hemen bir üst sıraya bu şekilde geçiş yapıyorum. Ve devam ediyorum zürafa yapmaya. Ve sıramı tamamlıyorum. İkinci beyaz sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi üçüncü beyaz sırama geçiyorum. Bir zürafa bırakıp diğer zürafaya düğüm atarak yuvalar hazırlayacağım. Bu şekilde.
Ve sıramı tamamlıyorum. Son yuvamı da bu zürafaya sabitleyerek tamamlıyorum arkadaşlar. on iki tane yuvam olacak. Şimdi yandaki yuvaya küçük bir zürafa büyüklüğünde geçiş yapıyorum. İçine küçük bir zürafa yapıyorum. Ve buraya üç tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Tekrar küçük bir zürafa. Bakın böyle. Yandaki yuvaya geçiyorum. Bir küçük zürafa boyutunda arkadaşlar. Tekrar küçük bir zürafa ve üç tane tekrar pırpır yapıyorum. Şimdi arkadaşlar birinci pırpırı yaptım. İkinci pırpırı zemine yerleştireceğim. Birinci pırpırı bırakıp ikinci pırpırın içinden bu şekilde iğnemi geçirip buraya bağlıyorum. Bakın bu şekilde. Üçüncü pırpırımı da buradaki pırpırın içinden geçirip bu şekilde kapatıyorum. Ve devam ediyorum. Bir küçük zürafa yapıyorum. Yandakine bir küçük zürafa büyüklüğünde geçiş yapıyorum. Tekrar küçük bir zürafa. Bakın buradaki pırpırın içinden, birinci pırpırın içinden geçerek bu şekilde kapatıyorum. Şimdi tekrar ikinci pırpırın içinden geçerek İkinci pırpırımı da birbirine bağlıyorum. Ve üçüncü pırpırımı serbest bırakıyorum. Bakın böyle. Yandaki pırpırları serbest bırakmamın sebebi motiflerim kasmasın diye ve devam ediyorum. Ve bu şekilde sıramı tamamlıyorum. İlk motifimi birleştirdim. Şimdi ikinci motifimi birleştirmeyi göstereceğim. Bir yuva boş bırakacağım arkadaşlar. Bu iki yuvanın ortadaki pırpırlarına bu şekilde ortadaki pırpırımı bağlayacağım. Bakın bir pırpır yapmıştım. Orta pırpırları birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi yandaki pırpırı birleştirmiyorum. Bu şekilde ve devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, birinci pırpırımı yaptım. Ortadaki pırpırı bu ortadaki pırpıra bu şekilde bağlayacağım. Bakın böyle ve devam ediyorum. Bakın arkadaşlar, burada boş yuva bırakmıştım. Burada da boş bir tane yuva bırakıyorum. Ve buradan ikinci pırpırımı bu şekilde ikinci pırpıra bağlayacağım. Bu şekilde tekrar ikinci pırpırımın içinden de geçiyorum. Bu şekilde pırpırlarımı birleştiriyorum. Şimdi buradaki pırpırımı birleştireceğim.
Bakın böyle. Yandakini birleştiriyorum. Ve üçüncü pırpırımı serbest bırakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Ve sıramı tamamlıyorum. Son olarak iki yuvanın arasındaki o küçük zürafaya sıfırlayıp ipimi kesiyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.